Arkadaşlar hoş geldiniz. Çok sevdiğiniz karakterleri daha sevdiğiniz karakterlerle dövüştürdüğüm maç başlamak üzere. Bu sefer karşımızda Flash var. Flash diyorsun abi ben çok hızlı koşuyorum ya. Canım. Ondan sonra koşarken yüzümde karıncalanma oluyor. <laughs> Peki başka nerelerinde karıncalanma oluyor? Götümde de oluyor. <laughs> Seni Allah kahretmeye Flash ya. Çok hızlı koşan Flash'ın karşısında memleketimizin yetiştirdiği tek süper kahraman Recep İvedik var. Recep ne diyorsun? <laughs> Abi istedikleri kadar koşsunlar bunlar hızlı. Bizim aramızdan geçemezler. Dur bakalım ne olacak Recep bilmiyorum. Arkadaşlar siz şimdi sizden rica ediyorum ne olursunuz. Süperinden güzel bir like yapıştırın ve bunlar da koşmaya başlasın. <laughs> Oğlum yere basmıyor lan bunlar. Flash efendim abi dur şimdi çok işim acele. Oğlum niye acele lan? Lan senin bütün işin acele Flash. Abi çok hızlı bir şekilde vurmam, dövmem, yerlere sermem lazım ki ondan sonra diğer maça geçelim. <laughs> Konuşmasından da bir şey anlamıyor. Anlaşılmıyor. Çok hızlı konuşuyor. Hızlı koşar gibi hızlı konuşuyor. Evet. <laughs> O çok hızlı konuştuğu için yetişemedim. Şimdi arkadaşlar söylüyorum size 37 tane. Bak niye öyle yaptığımı da bilmiyorum ama denk geldi orada o sayı vardı, o yüzden ellemedim onu. 37 tane Flash var. 6000 tane Recep İvedik var. Ne biçim bir sayı bu? <laughs> Doğru ama ya Recep çok sağlam olduğu için arkadaşlar sayıca birazcık yükselttim. Bakalım ne olacak. Yani Flash gene alır diyorum ama yani 37 tane de biraz az mı oldu lan? <laughs> Ya koş biraz bacakların açılsın Flash. <laughs> Koşuyorum abi, çok hızlı koşuyorum da Recep sayısı çok hoş. Çok hoş gerçekten 6000 tane. İçlerinden geçti lan, tarla gibi yaptı. <laughs> Gömdü lan bütün Recep'leri. Vay manyak seni ya. Ama geriye çok az Flash kaldı gibime geldi. Galiba bitti lan. <laughs> Koca var ya Recep İvedik. Ana araya aldılar lan. Lan şurada birkaç tane kalmış. Lan yazık lan ya, yazık lan. <laughs> Devrilirken yakaladık. Olmadı arkadaşlar. Demek ki sayıyı şöyle 50-60 falan yapalım mı? 300-500 yap abi, fazla yetmez. Çok güveniyorsun kendine Recep. Gelsin abi. Peki o zaman yeni maç geliyor. Flash'la Recep İvedik maçı devam edecek. Sakın bir yere ayrılmayın arkadaşlar. Arkadaşlar soğan cücüğü kadar 50 tane <laughs> yani Flash'ından 6000 tane Recep'in maçı başlıyor bu sefer. Bakalım ne yürücüğünüz. Hadi bakalım koş koş koş. Lan bu yere basmıyor lan. <laughs> Oğlum var ya skutura biner gibisin lan. <laughs> Evet abi biraz öyle görüntü öyle. Evet. Şimdi arkadaşlar 50 tane bu sefer Flash. Yani Recep'i yenene kadar bakalım kaç tane Flash Recep'i indirebiliyor. Yani maçı kazanabiliyor, onu göreceğiz. Zaten yeniyor Recep de. Yani flashlar indirebilecek mi onu göreceğiz. Şurayı çok merak ediyorum. Çok kötü dağıtıyorlar aslında lan. <laughs> Oğlum var ya içinden geçiyor lan. Manyak gibi tren gibi geçtiler ha. <laughs> Vallahi tren gibi ama işte bir yerden sonra çok fazla dayak yiyorlar arkadaşlar. O kadar dayağı yiyince de tabii komaya giriyor. Salağa dönüyor.
<laughs> O kadar yumruğu ben de yesem ben de salağa dönerim. Yani koca öttü Recep İvedik'in sonunda başarısını görüyoruz her seferinde. 2 tane mi oldu maç? Bir tane yaptık değil mi? Bir tane yaptık. Şimdi 50 tanesi bakalım durumu değiştirebilecek mi? <laughs> Vay, çok kötü sızma harekatı yaptılar arkadaşlar. Abo lan bu sefer durum değişti lan. Ana. Abo 50 tanesi. Vay arkadaş. Görüyor musun lan 50 tanesi var ya. Coşturdu lan. Comolokko. <laughs> 50 tane olunca tabii Comolokko oldu. Çünkü dolanamadılar arkadan. Sağdan soldan çıkartma sızma harekatı yapamadı yine Recep İvedik. <laughs> Ve bitirdiler 50 tanesi de pek fenaymış ha. Kaç tane kaldı lan geri? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Bayağı var. O zaman şimdi ne yapalım arkadaşlar? Recep sayısını yükseltelim bakalım ne olacak. <laughs> Eğleniyoruz işte ya. Yeni maça geliyoruz, sakın ayrılmayın. Abi bizim sayıyı daha kalabalık ettin değil mi? Çok rezil olduk ya. Evet rezil oldu <laughs> Recep. 6500 tane oldu. Ve bakalım şimdi flashların sayısını ellemedim. 50 tane. Ana scooter'la flash geliyor. <laughs> Çok komikler. 6500 tane İrecep'e karşı bakalım Flash başarılı olabilecek mi? Az evvel rüştünü ispat etti. O laf da ne demek hiç bilmiyorum. <laughs> Rüştünü ispat etmek yani başarısını kanıtlamak gibi bir şey mi? Nedir? Tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Her neyse. Flash'ın galibiyeti yakın. Asın bayrakları asın. <laughs> Aa, bu sefer belli olmaz. Fazladan 500 tane dürüm yapabilir. Bir dürüm değerlendirmesi yapabilir <laughs> Recep İvedik. Durum değerlendirmesi değil ha. Bakın dikkatinizi çekiyorum. Dürüm değerlendirmesi. Şöyle bir Adana dürüm olsa da yesek. Abi ben yedim de geldim. Doğru doğru. Göbeğe bakınca 5 tane Adana dürüm gömülmüş gibi. Tabii abi 5 olsa üstüne 5 de koysalar yerdim diyor. <laughs> Hayvan herif. Bari bir gaz çıkart da şu flashları indir ya. Evet abi dur. Şunların ağzına doğru bir yelleneyim diye. <laughs> Ay Recep alemsin ya. Yok abi 6500 tane Recep de gereken başarıyı gösteremedi. Şaşkınlıklar içerisindeyim. Aha çok şaşırdım. Peki 8000 tane Recep olsa ne olacak? Ya Flash 8000 tane Recep'i indirebilecek mi? Görebileceğiz. Ana oğlum adam var ya ağır çekimde öldü lan. <laughs> Süperdi var ya. O zaman arkadaşlar 8000 tane Recep getiriyoruz. Bu çok ciddi bakışlı maviş gözlü bizim Flash'ımızı indirebilecekler mi görüyoruz. Sakın bir yere ayrılmayın. Arkadaşlar Recep İvedik'in düzenlediği mitinge hoş geldiniz. Recep İvedik konuşmacı olarak gelecek. Karşısında da halkımız. Yoktan onlar da Recep. <laughs> Recep'lere karşı Recep konuşuyor. Arkadaşlar bu sefer çok kalabalık olunca ben miting sandım. Yok abi <laughs> ne mitingi? Bu flashları biz ezeceğiz, üzeceğiz, dürüm edeceğiz. Hadi bakalım. Bu arada şey sayısını değiştirmedim ha. Sakın. Ya abi sen işte şöyle yapıyorsun böyle yapıyorsun demeyin. Yani hiçbir şey yapmıyorum. 50 tane flash var. Karşı taraftaki İrecep'lerin sayısını artırmakla mükellefim arkadaşlar. Bakalım nereye gidecek maç, onu görmek istiyorum. 50 tane flash, 8000 tane İrecep İvedik. Saçları kaytan. Yok lan, bıyıkları mı kaytandı? Bıyıkları kaytan, saçları orman. <laughs> Yok lan.
Kılları orman, bunların orman gibi kılları var. 8 8 ben bak konuşamadım lan. <laughs> Ay, dilime eşek ayısı soksun. <laughs> Eşek arısı mıydı o ya? Ayısı. Ayısı daha komik. Evet, 8000 tane Recep İvedik. Karşısında 50 tane Flash, bu kadar. Bak şurayı tüketmeye başlamışlar bile. Yemin ediyorum bal arısı gibi didiniyorlar orada. <laughs> Soku soku veriyorlar gerçekten de öyle. Flash çok sağlam vuruyor abi bak. Bak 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 nasıl kanını döküyor. Nasıl ayını veriyor Recep'leri. Ana la sadece dönüyor la. Hareketi o kadar hızlı ki göremiyorsun bile ama bu arada 300-500 bin tane yumruk yapıştırıyordur kesin. <laughs> 50, 100, 500 tane de olabilir. Şu arayı açtılar. Bak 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 şöyle yukarı geliyorum bak. Bak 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 seyret abi seyret. 8000 tane Recep İvedik diyorum ya. Boru değil arkadaş ya. 8000 tane. Olacak iş değil ya. <laughs> Anam onları da bitirdiler. Bu sefer biraz daha fazla aldı galiba Flash. Ya pardon Recep İvedik. Çünkü daha az Flash kaldı gibi. Peki o zaman 9000 tane yapalım gelelim bakalım ne oluyor. Vay anasını. O zaman 9000 hadi bakalım. Bitene kadar devam arkadaşlar. Ve arkadaşlar son maç geldi. Görüyor musunuz? Vallahi kadraja sığmıyorlar. O zaman ben hemen uzatmadan başlayayım bakalım. Flashlar, scooterlı flashlar. Lan yetişemiyorum lan. <laughs> Wow, 8000 tane Recep oldu. Aralarında sadece 50 tane flash var. Bak şu flash'ı takip edelim mi? Bak. Bak bak şurada. Bak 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 diye diye ben de var ya tavuk gibi anasını satayım. <laughs> Hayret bir şey. Flash. Şunlara bakalım arada. Abi çok kötü vuruyorlar lan. Lan oğlum lan. Lan sürtünme friksiyon oluyor lan. <laughs> Friksiyon sürtüne sürtüne indiriyorlar ha var ya. Tık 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 tık. <laughs> Göbeği göbeğine sürtüyor. Alev alacaksınız oğlum. <laughs> Ya bu flashları çok seviyorum. Bir de Quicksilver'la mı kapıştırsak acaba? Yani Flash Quicksilver'dan daha sağlam bir karakter gibi bu oyunda ama bakalım Recep'lerle bir de Quicksilver'ları çarpıştırayım ne olacak göreceğiz. Evet arkadaşlar bundan sonraki maç belli oldu. Quicksilver'ın Recep İvedik. Arada belki Flash'ı da getirebiliriz orada. İki tane hızlı karakter birbiriyle de çarpışır. Görücük, görücük neler olacak? <laughs> Olucu, olucu, ölücü, geri gelücü, oynayıcı. <laughs> Şimdi yalnız var ya biraz kalın geldi gibi bu sefer. 50 tane Flash, bak hiç o sayıyla oynamıyorum. 8000 tane Recep biraz kalın geldi gibi. Bunlar dışarı çıkıyor geri geliyor. Niyeyse bak ne gidiyor oğlum vursana. <laughs> Salak öldürecekler lan sizi lan. De gerizekalı Flash'la. Lan pek bağlamışsın lan Flash. Ya 8000 tane olmadı değil mi? <laughs> Lan kıvrıldınız lan oğlum Flash'lar. Yok lan gene de vuruyorlar lan. Oğlum tek atıyor lan. Oğlum içinden geçiyor derken Recep'ler içinden geçti. Son mu bu? Ah, son bitti. Ay inanamıyorum. Recep kazandı. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Çok eğlenceli ve çok hızlı bir maçtı farkındaysanız dedim. Ana Türkçeyi unuttum. Ve Recep'in galibiyetiyle şimdilik sonuçlandı. Gerçi Flash daha çok almıştı. O yüzden bugünün kazananı Flash'tır diyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.